Aklanmamış param var. Bu parayı yakalanmadan nasıl aklarsın? Türkiye'ye git, kapalı şirket kur. Memleket sevdası. Dombara çalıyor şu an kafamda. Bu ne oğlum bu ışık kapının oradaki? Lan malum kişinin mezarı mı bu? Yatacak yeri yok dedikleri böyle bir şey mi bu? <laughs> Bu ne oğlum? Sucuk pasta. İki sandalye var. Birinin üstünde bir dildo. Birine oturup diğerinin üstündeki şeyi yemek zorundasın. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bak ben 33 yaşında adamım. Sikerim belasını böyle. <laughs> Abi ben dildoya oturmak da istemiyorum. Dildoyu yemek de istemiyorum ama. Kral bunun başka bir yolu. <laughs> Şuna tekme at bir şey yap. Bunun başka bir yolu yok mu ya? Dildo üzerine oturur ve keki yersin. Cümle bile rahatsız edici. Kek üzerine oturur dildoyu yersin. Yani ağzına aldı derler. Bu sefer de ağzına aldı derler. Seni en çok ne korkutur? Bütün hayatın boyunca sürekli bir fısıltı duymak, birinin seni taciz etmesi. Bütün hayatım boyunca fısıltı duymak aşırı gerginlik verici bir şey de az önceki dildodan sonra da tacize gitmek istemiyorum ya. İçinde vardı derler. Vallahi içinde vardı derler. Hangisinden daha çok korkuyorsun? Yılanlar, örümcekler. Ya hiçbiri yok mu? Ben geri dönemiyor muyum ya? Örümcek deme ne olur. İyi hadi yılan değil. En azından onu idare edebiliriz ya. Yılan mı açacaksın? Orası.